Merhaba sevgili gençler. Modern atom teorisinde periyodik tablonun genel özelliklerinde kalmıştık sevgili canlar. Metallerin genel özellikleri. Metaller arkadaşlar yüzeyleri parlaktı. Tel ve levha haline gelebilirlerdi. Isı ve elektriği iletirlerdi. Bileşiklerinde sadece artı değerli kalırlardı. Bu yüzden kendi aralarında bileşik yapmazken homojen karışım olan alaşımları yaparlardı. Ama ametallerle iyonik bileşikler yaparlardı. Arkadaşlar metallerin oksijenli bileşikleri baz özelliği gösterdi. Metaller yükseltgendiği için indirgen özellik gösterirlerdi. Serbest halde tek atom halinde bulunurlardı. Arkadaşlar civa sıvı oda koşullarında civa sıvı, diğer bütün metallerimiz neydi? Katıydı. Ve arkadaşlar metallerimiz periyodik tablonun, dikkat ediniz, periyodik tablo çizmişiz. Periyodik tablomuzda sarı ile gösterdiğimiz bölge arkadaşlar metallerin oluşturduğu bölge. Bu yüzden metaller periyodik tablonun sol tarafında ve alt tarafındadır. Bundan dolayı sola ve aşağıya doğru inerken periyodik tabloda metallerin özelliklerinde ne olur arkadaşlar? Artma olur. Arkadaşlar gelelim ametallerin genel özelliklerine. Arkadaşlarım ametaller tel ve levha haline gelmezler. Isı ve elektriği iletmezler. Bileşiklerinde artı ve eksi değerlik alabildikleri için ametaller kendi aralarında kovalent bağlı, metallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar. Oksijenli bileşikleri asidik karakterlidir. Yükseltgen özellik gösterirler. Genellikle iki atomlu molekül halinde bulunurlar. Oda koşullarında katı, sıvı ya da gaz halinde olanları vardır. Arkadaşlar ametallerimiz de periyodik tablonun sağ ve üst kısmında yer alırlar. Dikkat ediniz, ametalleri sarı bölgeyle çizdik ve elementlerini üzerine kırmızı kalemle yazdık. Ametal elementlerimiz kimlerdi arkadaşlarım? Karbon, azot, oksijen, flor, ardından fosfor, kükürt, klor, selenyum, ardından arkadaşlar brom, iyot, ardından arkadaşlar astatin ve tenesin elementlerinden oluşur. Biz bunları kısaca nasıl değerlendirmişiz arkadaşlar? Canım nasip olursa Fransa'nın Paris Saint-Germain kulübüyle seneye birlikte idmanda antrenmanla top sektireceğiz şeklinde şifrelemişiz. Gelelim yarı metallere ve özelliklerine. Yarı metallerin Genel özellikleri, fiziksel özellikleri metallere, kimyasal özellikleri ise ametallere benzer. Isı ve elektrik iletkenliği bu yüzden ametallerden fazla, metallerden azdır. Yüzeyleri parlak ya da mat olabilir, tel ve levha haline gelebilirler, kırılgandırlar. Genellikle elektronik eşyalarda devre elemanı olarak kullanılırlar. Arkadaşlar periyodik tablomuzda mavi bölgeyle gösterdik. Bu elementlerimiz bor, silisyum, germanyum, arsenik, ardından antimon, ardından tellür ve polonyum elementleridir. Bunu da biz şifrelediğimiz zaman ne dedik arkadaşlarım? Bora silah geliştirip astsubaylıktan subaylığa terfi etti Polonya'da. Bora silah geliştirip astsubaylıktan subaylığa terfi etti Polonya'da şeklinde ne yaparız arkadaşlarım? Şifreleriz. Geldik arkadaşlarım soy gazların genel özelliklerine. Soy gazlar ya da asal gazlar. Son katmanlarında 8 elektron bulunurlar. Arkadaşlar ama bunu bozan bir elementimiz var ki o elementimiz kimdi? Helyumdu. Helyumun proton sayısı 2, elektron sayısı 2 idi. Bu yüzden arkadaşlar dağılımı 1s2 idi ve değerlik elektron sayısı 2 idi. Ama 8A grubu soy gazıydı. Bu yüzden son katmanında helyum hariç hepsinin 8 elektronu vardır. Arkadaşlarım oda koşullarında soy gazlarımız gaz halindedir. Tek atomlu gaz halinde bulunurlar. Erime kaynama noktaları ve yoğunlukları nedir arkadaşlarım? Düşüktür. Kararlı yapıdalar ve bileşik oluşturmazlar. Arkadaşlar kripton ve ksenon elementlerinin özel şartlarda oluşturduğu bazı bileşikler vardır. 8A grubu arkadaşlar dikkat ediniz, periyodik tablonun son grubu 18. grubu ve biz helyum, neon, argon, kripton, ksenon, renon ve neydi arkadaşlar o Ogenesa elementlerinin oluşturduğu gruptu ki biz bu grubu şifrelerken ne diyorduk arkadaşlar? Hergele Necip argonu kırıp kesip rendeleyip ormana gömdü şeklinde şifreleyebiliriz. Arkadaşlar gelelim konuyla alakalı birkaç örnek soru çözelim. <clears throat> Sevgili canlar, örneğimizde ne demişiz? Metaller ile ilgili sadece 1A, 2A ve 3A grubunda bulunurlar. Bu ifade yanlıştır. Çünkü arkadaşlar sadece kavramı var. B grupları da metaldir. Aynı zamanda 4A, 5A gruplarının, 6A grubunun alt kısmında da metaller yer alır. Oda koşullarında civa hariç hepsi katıdır ki bu ifademiz doğru. Kendi aralarında kovalent ametallerle iyonik bileşik yaparlar. Bu ifade yanlış.
Kendi aralarında bileşik yapamazlar. Çünkü hepsi artı değerli kaldığı için sadece ametallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar. <coughs> Özür diledim arkadaşlarım. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız 2 olur. Sevgili canlar, geldik başka bir sorumuza. Metaller ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Oksitleri bazik karakterlidir. Doğru. Kendi aralarında alaşım yaparlar. Doğru. Elektrik iletkenlikleri arkadaşlar elektron hareketiyle olduğu için kimyasal değil fizikseldir. Bu yüzden doğrumuz 1 ve 2'dir sevgili canlar. Sevgili canlar, ne yaptık? Gelelim başka bir sorumuza. Ametaller ile ilgili demişiz. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Tel ve levha haline gelirler. Ametaller tel ve levha haline gelmezler. Yükseltgen özellik gösterirler. Evet arkadaşlar, ametaller yükseltgen özellik gösterir. B grubunun tamamı ametaldir. Yanlış, B grubunun tamamı ametal değil metaldir sevgili canlar. Sevgili canlar, geldik farklı bir sorumuza da. Ametaller ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Ametaller ile ilgili dedik. Birinci ifademiz oda koşullarında genellikle iki atomlu molekül halinde bulunurlar. Bu ifademiz doğrudur. Metallerle iyonik bileşik yaparlar. Doğru. Oksijenli bileşikleri asidik karakterlidir. Doğru. Doğrularımız ne oldu arkadaşlarım? 1, 2 ve 3 oldu sevgili canlar. Geldik başka bir sorumuza daha sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, ne demişiz? Yarı metaller ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Fiziksel özellikleri ametallere, kimyasal özellikleri metallere benzer. Burada tamamen tersi olacak arkadaşlar. Fiziksel özellikleri metallere ama kimyasal özellikleri ametallere benziyor olacaktır. Birinci ifademiz bu yüzden yanlış. Isı ve elektrik iletkenliği metallerden fazla ametallerden az. Arkadaşlar tam tersi. Ametallerden fazla metallerden azdır. Genellikle elektronik eşyalarda devre elemanı olarak kullanılır ki bu ifademiz doğrudur. Bu yüzden doğru yalnız 3 olur. Sevgili canlar, gelelim periyodik tabloda aynı periyotta soldan sağa doğru giderken hangi özellikler nasıl değişir?
Atom numarası artar. Kütle numarası artar. Değerlik elektron sayısı artar. Ametalik özellik artar ki ametaller periyodik tablonun sağ ve üst tarafında yer alırlardı. Oksitlerinin asitliği artar. Metalik özellik azalır. Çünkü metaller periyodik tablonun solunda ve alt kısmında. Bu yüzden metalik özelliklerde ne olur arkadaşlarım? Azalma olur. Elektron verme özelliği azalır. Atom çapı küçülür. İyonlaşma enerjisi genellikle artar ki bunu bozan 2A ve 5A grubu elementleri vardı ki bunlar küresel simetrikti. Kendilerinden bir gruplardan iyonlaşma enerjileri daha büyük idi. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inerken atom numarası artar, kütle numarası artar, değerlik elektron sayısı değişmez, ametalik özellik azalır. Çünkü ametaller periyodik tablonun üst ve sağ kısmındaydı. Oksitinin bazlığı artar, metalik özellik artar, elektron verme özelliği artar, atom çapı büyür, iyonlaşma enerjisi azalır. Şimdi anlattığımız yerlerle alakalı ne yapalım? Birazcık soru çözelim sevgili arkadaşlarım. Geldik. Periyodik tablodan bir kesit vermişiz sevgili canlar. Bu kesitte verilen elementler ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Atom numarası en büyük olan Z elementidir arkadaşlar. Atom numarası soldan sağa doğru da yukarıdan aşağıya daha fazla artar. Çünkü burada nedir? Kabuk sayısı artacağından en büyük Z'dir. Birinci ifademiz doğru. İyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi ne olurdu? Aşağıdan yukarıya ve soldan sağa doğru artardı. Bu yüzden en sol, en sağ ve en üstteki kimdi? X'ti. İyonlaşma enerjisi bu yüzden X'in en büyük olur. Değerlik elektron sayısı en büyük olan Y'dir. Değerlik elektron sayısı da sağa doğru arttığı için en büyük olan kim oldu? X olur. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız yalnız 2'dir. Geldik sevgili canlar başka bir sorumuza. Yukarıda periyodik tablodan bir kesit verilmiş. Verilen bu kesit ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifade X ile Y periyotta. Bakın X ve Y aynı yatay sırada. Bu yüzden aynı periyotta. Y ile Z'nin değerlik elektron sayıları aynı çünkü düşey sütunları aynı. Atom numarası en küçük olan X'tir çünkü atom numarası soldan sağa ve yukarıdan aşağıya artar. Bundan dolayı en küçük olan X olur ki bu ifademiz de doğru olur. Doğrularımız bundan dolayı 1, 2 ve 3 olur sevgili canlar. Sevgili canlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.